Birinci, Rusiya tərəfi Azərbaycandan üzr istəməlidir. İkinci, öz günahını etiraf etməlidir. Üçüncü, günahkarları cəzalandırmalıdır. Cinayət məsuliyyətinə cəlb etməlidir. Və Azərbaycan dövlətinə və zərər çəkən sərnişin və ekipaj üzvlərinə təzminat ödəməlidir. Bu bizim şərtlərimizdir.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den resmi olarak özür diledi. 25 Aralık 2024 tarihinde Azerbaycan yolcu uçağı Bakü'den Grozny'ye giden Rusya Hava Savunma Sistemleri tarafından vurulan 38 kişinin hayatını kaybettiği uçağın Putin, 9 Ekim 2025'te yaptığı açıklamada olayın kaza sonucu yaşandığını kabul etti ve şu ifadeleri kullandı. Rusya bu olayın sorumluluğunu üstlendiğini, hayatını kaybedenlerin ailelerinden özür diliyoruz. Ayrıca olaydan sorumlu askeri personelin soruç tutulacağını ve mağdurlara tazminat ödeneceğini açıkladı.